Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Böyle bir güzel anda sizlere videomda karşılamak istedim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun süredir GTA 5 oynamıyoruz ve bugün GTA 5 oynayıp eski anılarımı canlandırmak istedim sizinle birlikte. Bildiğiniz gibi GTA 5'te çoğu zaman arkadaşlarımızla birlikte eğlenceli içerikler çıkarmaya çalışıyoruz. Fakat bazen içerikler çıkartamadığımızı fark ediyorum. Kendi arkadaşlarımız bazen yanımızda olmuyor ve olamıyor. Bu yüzden kimi zaman GTA 5'e girip içerik çıkartamıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar beni Twitch'ten desteklemek isterseniz ben artık Twitch'te yayın yapıyorum. Artık YouTube'dan yayın yapmıyorum. Twitch kanalım var. Açıklama kısmında arkadaşlar Twitch adresim vardır. Oradan bana destek çıkabilirsiniz. Oradan yayınlarımıza katılabilirsiniz. Uzun uzun zaman önce arkadaşlar biz GTA 5'te sürekli videolar çekip sürekli yeni içerikler çıkarmaya çalıştık. Sizi videolarımıza eğlendirmeye çalışırdık. Şu an maalesef ki hiçbir şey eskisi gibi değil arkadaşlar. Eskiler eskiden güzeldi derler. Gerçekten de doğru. Eskiler eskiden güzeldi. Çocukluğumuzu yaşadığımız bu GTA 5'te artık yani eğlenemiyoruz. Eğlenemediğimizi fark ediyoruz. Arkadaşlar ben bu GTA 5'i çekmeye başladığımda 16 yaşımdaydım. Ta ki o günden bugüne kadar bayağı uğraşlar verdim ve kimi zaman başardığımı düşündüm. Kimi zaman başaramadığımı düşündüm. Fakat şunu söylemek gerekiyor ki gerçeği söylemek zorundayım. Arkadaşlar ben artık 21 yaşındayım ve artık sorumluluklarım artık artıyor. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Ülkemiz eskisi gibi değil. Ülkemizin ekonomisi eskisi gibi değil. Yani farkında olacaksanız eskisi gibi eğlenemediğimizin farkındayım. Şahsen ben 16 yaşımdaki halimle şu anki halimle aynı tutmuyorum kendimi. 16 yaşımdaki halimle bu oyun oynadığımda gerçekten çok eğleniyordum. Gerçekten epeyce eğleniyordum. Hani çocukluğumu doya doya yaşadığımı düşünüyorum. Her zaman şükrediyorum. Fakat daha iyisini de yaşamak isterim tabii ki herkes gibi. Siz de bunun için şükredin gençler ama hiçbir şeyden vazgeçmeyin. Vazgeçmenizi asla istemem. GTA 5 bayağı güzel bir oyun arkadaşlar. 2013'ten bugüne kadar, 2013'ten 2023'e kadar bizi bayağı destekledi, bayağı eğlendirdi. Gerçekten oyun olarak en iyi oyunlardan bir tanesi oldu gönlümüzde. Hani şunu söylemek gerekiyor. Hani gerçekten bu oyun hakkını vererek yapmışlar bu oyunu. Yani gerçekten parasını hakkını verdiğini düşünüyorum ben. Tabii bu oyunun fiyatı günden güne değişiklik gösterebiliyor ülkemizin ekonomik dolayından dolayı. Yani söyleyeceklerim bundan ibaret olsa da arkadaşlar gerçekten yani GTA 5 eskiden çok güzeldi. Keşke her şey eskisi gibi olsa, keşke her şey eskisi gibi eğlenceli olsa gözümüzde. Ama artık hiçbir şey eğlenceli değil arkadaşlar gözümüzde. Ben şahsen yani eskisi gibi oyunda da hiçbir oyunda zevk alamıyorum maalesef.
Hiçbir oyunda yani eskisi gibi zevk alamıyorum. Artık arkadaşlarımı bulamıyorum. Arkadaş kaybetmeye devam ediyorum. Eskisi gibi ortam yok. Eskisi gibi insanlık yok. Bugün konuştuğum arkadaşım yarın benimle konuşmuyor. Bugün gelip selam veren arkadaşım yarın gelip bana selam vermiyor. Hani bilmiyorum dünya nereye gidiyor arkadaşlar. Gerçekten yani dostluk güzel bir şeydir. Her zaman dost kazanmaya çalışın. Dost kazanmak kötü bir şey değildir arkadaşlar. Her zaman bir dostunuz olsun. Fakat ben kiminle mesela örnek veriyorum arkadaş olsam yarın bir bakıyorum yok yanımda. Böyle arkadaşlık olmasın arkadaşlar. Böyle olmaması gerekiyor. Gerçek arkadaşlık dediğin zaman her zaman kötü gününde olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Yani her gün her zaman birlikte olmak zorunda arkadaş dediğin. Seni her zaman desteklemek zorunda. Tabii ki arkadaşlarım bu sektörde beni desteklemeye çalıştı. Tabii ki gelişimimde destek sağladı. Ama fakat eskisi gibi her şey aynı değil arkadaşlar. Bu yüzden GTA 5 videoları çekmiyorum ben. Gerçekten canım sıkılıyor. Hani ne zaman şu GTA 5'e girsem eski anılarım gözlerimde canlanıyor ve hüzünleniyorum. Hatta şu an bile yani eskileri düşünüyorum aklımda. Bu yüzden bazen konuşamıyorum sizin karşınızda. Heyecan değil arkadaşlar. Ben yıllardır video çekiyorum. Bunun heyecanla hiçbir alakası yok. Yani ama gerçekten söyleyeceklerim bunlar da arkadaşlar. Sizlere gerçekten içerik çıkartamadığım için çok üzülüyorum. Şöyle gidecek olursak, gökyüzü gerçekten çok güzel. Sizi böyle bir anda karşılamak istedim. Gerçekten yani bunu düşünerek yaptım. Bu tesadüf değil arkadaşlar. Bunu önceden planladım. Arkadaşlarıma güzel bir sahne hazırlamak istedim. Sizin için yani. Bakın sizler için kaliteli içerikler üretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz mikrofon, beni gördüğünüz web kamera. Ülkemize gerçekten çok pahalı fiyata satılıyor ve bunları ben emek vererek aldım arkadaşlar. Yani bunu alın teriyle kazandım bunları. Yayından falan gelirim yok. Hiçbir şekilde YouTube'dan veya yayınlardan gelirim hiçbir şekilde yoktur arkadaşlar. Hani bu konuda bana güvenebilirsiniz. Fakat yani ister istemez 21 yaşıma geldiğim için hani ister istemez yayın yaptığım zaman arkadaşlar insanın ister istemez paraya ihtiyacı oluyor. Bu herkes için böyledir. Hani verdiğiniz emeklerin karşılığını almak istersiniz. Yani bu kötü bir şey değildir. Anlatabiliyor muyum? Hani bu işi para için yaptığımı düşünmeyin. Fakat ister istemez 21 yaşımda olduğum için artık ister istemez bir gencim ve genç olduğum için her an paraya ihtiyacım oluyor. Ve bu yüzden yani para kazanmak benim de hakkım, sizin de hakkınız. Siz de yeri geldiği zaman para kazanacaksınız ve kimse sizi sorgulayamaz bu konuda.
Özgüven çok önemlidir gençler. Özgüveninizi her zaman dik tutun. Özgüven, ilk başta kendinize güvenmeniz lazım. Kendinize inanmanız lazım bu konuda. Her konuda kendinize inanmanız lazım. Kimin ne dediği umurunuzda kesinlikle olmasın arkadaşlar. Çünkü hayatı kontrol eden direksiyon sizin elinize. Siz hayatı kontrol edeceksiniz gençler. Anlatabiliyor muyum? Direksiyon sizsiniz. Kötü yollara da gidebilirsiniz, iyi yollara da gidebilirsiniz, zorlu yollara da gidebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ya bu yolda direksiyon sizsiniz arkadaşlar. Yani siz buna karar vereceksiniz. Bu sizin hayatınız. Aileniz size belki yönlendiremeyebilir. Arkadaşlarınız belki sizi yönlendiremeyebilir. Ama kendi hayatınızı kontrol eden sizlersiniz arkadaşlarım. Hani söylemek istediklerim bunlar. Hani gerçekten sizi üzdüysem ben özür dilerim. Gerçekten bu oyun oynadığımda ben hüzünleniyorum daha doğrusu. Anlatacaklarım bu kadardı. Videomuzu beğenirseniz bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Yani bir like çok değildir. Hani sizden bir parça gitmez yani. Abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Dediğim gibi abone olmanız, like atmanız benim para kazanmamı sağlamıyor. Benim gelişmemi sağlıyor gençler. Gelişip o şekilde ben kendi ihtiyaçlarımı karşılayabileceğim. Umarım inşallah. Beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Bu arada özel arkadaşlarımın tuttuğu bir grubum var, bir ekibim var. Ekip dediğim, ailem dediğim. Onları arkadaş olarak görmüyorum. Onlar benim ailem gibi. Discord sunucumuz var arkadaşlar. Bir Discord sunucumuza açıklama kısmından katılabilirsiniz. Gerçekten yani dürüst insanların, terbiyeli insanların, bizimle arkadaş olmak gerçek insanların bizimle bir arada olmasını isterim. Gerçekten yani bu yüzden gelin yanımıza, aramıza. Sizi tanıyalım. Diyeceklerim bu kadardır arkadaşlar. Zamanınızı aldıysam hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Her şey için teşekkürler. Sağ olun.